İstanbul Başakşehir'de metrodaki kadınlara bakıp kendini tatmin etmeye çalışırken yakalanan yaşlı sapığa ödül gibi bir ceza geldi. Sevgili izleyenler, ilk olaydan sonra metrodaki tacizlerini sürdüren o sapık ikinci kez yakalanınca dayak yedi. Polisler onu gözaltına alınca da girdiği marketlerde çocukları da taciz ettiği ortaya çıktı ama bütün bunlara rağmen işte tutuklanmayan o sapığa sadece ev hapsi verildi efendim.
Ne yapıyorsun sen? Videoya çektim seni, farkında mısın?
Metrodaki kadınlara bakıp kendini tatmin etmeye çalışırken yakalanan yaşlı sapık uslanmayıp başkalarını da taciz edince gözaltına alındı. Geçtiğimiz hafta Başakşehir'den işe gitmek için metroya binen genç kız büyük şok yaşadı. Karşısında oturan yaşlı adamın kendini tatmin etmeye çalıştığını görünce böyle tepki gösterdi.
Ne yapıyorsun sen? Videoya çektim seni, farkında mısın? Güvenlik nerede ya?
Diğer yolcular da tepki gösterince yaşlı sapık hemen metrodan indi ama durmadı. Sonrasında bindiği metroda yine kadınları taciz edince yolculardan dayak yedi.
Videoya çektim ya.
Onu gözaltına alan ekipler geçmişini araştırınca suç dosyası kabarık çıktı. Görüntülerinin yayınlanmasından sonra tanınmamak için saçlarını boyatan sapığın bir markette çocukları da taciz ettiği belirlendi. Uslanmak bilmeyen sapığın sorgusu tamamlandıktan sonra adliyeye gönderildi. Tutuklanma talebiyle nöbetçi mahkemeye çıkarılan yaşlı sapık ev hapsi verilip serbest bırakıldı.
Ne yapıyorsun sen? Videoya çektim seni, farkında mısın? Güvenlik nerede ya? Cinsel organını açmış adam.